Açılışı yapalım değil mi artık? Her ayın yirmi üçünde geleneksel hale getirdiğimiz çiğ köfte ve meşk gecemizi bu ayda Mart ayı çiğ köfte gecemize de hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Biz Afrin Operasyonu veya Zeytin Dalı Operasyonu'nun başladığı yirmi Ocak iki bin on sekizden bu yana dernek olarak bir karar aldık. Ordumuz savaşırken, askerimiz, polisimiz savaşırken bizler de onların yanında olduğumuzu, manevi olarak onları desteklediğimizi hissettirmek, o tavrı, o duruşu göstermek adına meşk olan programımızı kaldırdık, durdurduk diyelim, kaldırmadık da durdurduk. Sadece ordumuzun bu harekatı, bu süreç devam ettikçe biz her ay burada onlara dua edeceğiz, Kur'an okuyacağız, Mevlüt okuyacağız. Bu tarz program yapma kararı aldık. Bu inşallah çok kısa sürer. Ülkemiz açısından da, Suriye'deki insanlar açısından da bunun çok kısa sürmesini istiyoruz. Ama şu anda Türkiye'yi tehdit eden bir terör belasına karşı Türkiye'de çok haklı olarak bir operasyon yapmak zorunda kaldı. Biz de buradan bu programımızda da dua edeceğiz. Her ay olduğu gibi bu ayda misafirlerimiz var aramızda. Misafirlerimize hoş geldiniz diyoruz. Kubilay Bey Esenyurt tarafından geldi. Mali Müşavir. Murat Bey aramızda. Sabahattin abi Elazığ'dan gelmiş sağ olsun. Ee, ayrıyeten bu akşam özel bir misafirimiz de var. Elazığ Sivil Toplum Kuruluşları Platformu dediğimiz yüz elli sivil toplum kuruluşundan oluşan Elazığ'daki Sivil Toplum Platformu'nun başkanı İbrahim Kayaoğlu abimiz aramızda. Hoş gelmiş, şeref vermiş. İbrahim abi benim çocukluktan beri abim, büyüğüm, diyalogumuz olan, devamlı yanına gittiğimizde, sıkıntılı zamanlarımızda bize her zaman destek veren, bizde emeği olan bir büyüğüm. Ee, bu akşamki Kur'an ve Mevlid'i okuyacak Niyazi Hocam aramızda, Niyazi Çapar Hocam. Ben sözü onlara bırakıyorum. Gecemizin hayırlı olmasını diliyorum. Sizlere tekrar hoş geldiniz diyorum.